Herkese merhaba değerli dostlar. Şimdi karavanımdayım. Karavanımda güneş panellerini bağlayacağım aküye. Bunun için MPPT şarj kontrol ünitesi aldım. Önce bağlamayı göstereyim size. Önce aküleri bağlıyoruz. Akülerin artı ve eksi kısmı, daha sonra panellerin artı ve eksi kısmı. Bu bize neyi sağlıyor? Şarj cihazı akülerin kaç volt olduğunu kendisi algılıyor. Ona göre panelden enerjiyi çekiyor. Şimdi bağladıktan sonra tekrar devam ettireyim videoyu. Şimdi bağlantılarını yaptım. Artıyı eksiği bağladım. Şimdi arkadaşlar akü 26.1 volt olduğunu bana gösterdi. Yani yukarıdaki panellerim 24 voltla ayarlı. %54'te bir akü kapasitem var. Şimdi panelleri bağlayacağım. Birazdan da onu göstereceğim. Arkadaşlar panel bağlantısını da yaptım. Şu an yukarıdan 45 volt geliyor. %57'ye çıktı akü doluluk oranım. Yüzde demişim. 26.3'te akülerimin voltajı var. Bağlantısı bu şekilde arkadaşlar. Bağlarken önce akü bağlantılarını sonra panel bağlantılarını yaparsanız hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Herkese iyi günler diliyorum. Sevgiler, saygılar.